Evet arkadaşlar, şimdi bugün yine aslında bugün bir şey paylaşmayı düşünmüyordum ama sonradan dedim ki bugün de ne yaptıysam onları paylaşayım takipçilerimle dedim. Hani belki bekleyenler vardır dedim hani videolarımı. Çünkü ben bazı arkadaşlarımı mesela bazı böyle kanalı olan bayan arkadaşlarımı takip ediyorum mesela. Arada bir açıyorum acaba bir şey paylaşmadı mı <laughs> bir bakayım diye. Onlar da her gün atanlar hoşuma gidiyor diyorum. Ay ne güzel yani bugün de izleyeceğim bir şey var. Benim televizyonla pek aram yok arkadaşlar. Televizyonla aram olmadığı için böyle genelde mutfakta çalışıyorum ve mutfakta iş yaparken telefonu karşıma YouTube'u açıp arkadaşların kanallarını izliyorum. Böyle günlük vloglarını falan izliyorum. Hoşuma gidiyor yani. Böyle sürekli yeni video atsalar diye bakıyorum yani. Birkaç kişi var böyle takip ettiğim, severek takip ettiğim. Yani belki benim vloglarımı da beğenerek izleyen vardır. Belki bekleyen vardır. Bilmiyorum. O yüzden böyle ben de bugün de dedim yine neler yaptıysam açayım şu kamerayı. Çekeyim dedim bakalım. Birazdan bahçeye ineceğim arkadaşlar. Çöplerim var, onları atıp bir bahçeye dolaşacağım. Bayağıdan beri de inmedim. En son size çekim yaptığımda inmiştim. Bir daha da inmedim. Bakalım. Bir inelim birlikte ne var ne yok. Şöyle çiçeklerimi de böyle aldım. Camdan dışarıdalar. Dokunmaya çalışıyorum. <laughs> Hala açıyorlar. Kış gelmesine rağmen. Fesleğenimi de böyle atmadım arkadaşlar. Onun da tohumunu yine seneye <laughs> fesleğen olarak ekeceğim yani. O yüzden atmadım. Böyle tohumlar beni bekliyor yani ekmemi. Biraz daha bahara doğru ekiyorum. Böyle güzel oluyor yazında. Kokusunu da çok seviyorum. Aloe veram da böyle dibinden başka da böyle çıkmış. Bunları aslında başka saksıya alsam olur. Yavruları var. Saksısı biraz küçük geliyor sanırım. Biraz daha büyük bir saksıya alsam daha da çoğalırlar aslında ama neyse bakalım. Bunlar da menekşelerim biliyorsunuz zaten. Bu bir ara bozuldu, ölüyordu. Çok fazla su vermişim ben buna. Sonra suyunu azalttım. Şimdi yine toparladı ama ölüyordu artık yani o kadar su vermişim ki yani dibinde böyle sular birikiyordu. İçmiyordu artık suyunu. Bu da hatta bayağı bir kurumuş. Buna da su vermem gerekiyor. Bu hiç büyümüyor. Bunu zaten Meva birkaç defa çıkarttı, böyle asılıyor. Ben dikiyorum, o çıkartıyor falan. Bu böyle duruyor bakalım. Böyle bunlar da. Şimdi ben hazırlanayım, sizlerle birlikte bahçeye inelim. Bir de hızlı bir şekilde süpürge tutmam gerekiyor. Bugün saat 1'di. Ben kahvaltı hazırlıyordum. 1'de uyandım. <laughs> Kimseler duymasın diyormuşum. Komşumla yazıştık da komşum diyor ne diyor 1'de mi uyandın diyor. Ben diyor biz diyor artık diyor öğle yemeği yiyecektik artık diyor. Onlar erken uyanıyor. Akşam da erken yatıyorlar tabii.
Biz gece 2, 3, 4, beni gece hiç uyku tutmuyor, nedendir bilmiyorum. Yani sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama ben geceleri uyumuyorum yani. Gece gündüz karıştı, böyle gidiyor bakalım. Meva da uyumuyor, çocuklar da uyumuyor. Bilmiyorum yani, bir düzene giremedik. <laughs> Böyle gidiyor. Gündüz uyuyoruz, gece oturuyoruz falan. Neyse, fazla uzatmadan hazırlanalım. Sonra gelince de bir süpürge tutarım. Öyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye inmek için hazırlandım. Birazcık çöpüm var. O çöpü atacağım. Onun dışında bahçeye birkaç tane filizlenmiş soğanım vardı balkonda. Filiz çıkartmış. Onlara ekeyim diyorum. Onun dışında hem bir bahçeye bakayım. Bakalım ne var ne yok. Hem de sizlere küçük bir çekim olsun istedim. O zaman bahçede görüşürüz. Çöplerimi aldım, iniyorum. Şuradan bir ayakkabı bulalım. En rahatı terlik olduğu için onları giyiyorum. Çöplerimi de döke saça aldım. Merdivenler biraz batmış. Evet, Betül Hanım kırmızı halı almış arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş. Böyle apartmanımızın eksiklerini birlikte alıyoruz. Böyle iyi olmuş aslında. Bunu da buraya yaymış. Burada da böyle yine geçen gün börek yapmıştım ya sizlerle. Isırgan otları bu tarafta da bitmiş bakın. Bu otlardan yenilebilir otlar hangisi bilmiyorum. Ama geçen gün bir videoda izledim. Ot toplamaya gitmişti bayan videosunda. Çok da böyle hoşuma gitti. Ben de severim. Hatta eşime dedim beni <laughs> ot toplamaya götür. Bakın bunun adı karga iğnesiymiş arkadaşlar. Bu otlar yeniliyor. Aslında toplasam mı acaba?
Geçen yıl toplamıştım buradan. Ben bu otun yenildiğini videoda öğrendim. Yani başka bir arkadaşım videosunda öğrendim ve ben de pişirdim. Gayet de lezzetli oldu. Hatta şimdi birazcık <laughs> şunları toplayayım. Nasıl olsa kimse toplamıyor. Kimse yemiyor bizim apartmanda. Hava da şey diye böyle yağış, yani yağdı yağmur birkaç gündür. Yumuşacık kolay çıkıyor. Bir tane bıçak getirmek aklıma gelmedi. Ot toplamaya da son anda karar verdim. <laughs> Bunları pişireyim ben şimdi. Ne kadar faydalı bitkiler. Bakın buralarda bir sürü. Eşim beni bugün, o da sabah işten çıktı. Bugün ot toplamaya aslında gidelim dedi o ama sonradan ben yani geç uyandığım için bir türlü işim de bitmediği için gidemedik. Kaldı öyle. Bu çıkmıyor. Bıçak getirmeyince tabii. Gelincik. Gelincik otu da bitmiş bahçemizde. Nereye gidiyorsun İsa abi?
Ne olacak?
Suya mı?
He.
Hadi git bakalım. Çiçeklerin dibi ıslaktır ya.
He.
Islaktır onların dibi diyorum.
Ne olsun ya?
Yağmur yağdı ya. Ne yapıyor?
Ben kaç sene bak burada biz hiç şey duymadım ben hiç. Anama diyor da. Ben söylüyor mu? Diyor, bana ne hiç konuşmadım. 50 sene söylüyorum ama ne böyle?
Aynen. İşte annene mi söylemiş?
Ben hiç duymadım bak hiç. Senin böyle duymadım hiç. Bak. Anam söylüyor da. Ondan başka gibi diyor.
He. Ben de şu otları topluyorum ya. Bizim apartmanda kimse yemiyor ya bunları. Ben hariç.
Biliyoruz ben ya. Hala Türk gibi lan. Biliyorum lan.
Ben hariç kimse yemiyor bak.
Turun şeyini yiyoruz. Turun şeyde var ya dalları komple. Hani böyle bunlar gidiyoruz, bunları yiyoruz, bunları yiyoruz.
He.
He, turp otu mu?
Bunlar bekle.
Ondan yok burada.
Bunlar bekle, siz bekliyorsunuz. Yeri
Hı?
ata aşı olsa daha iyi olur yani.
Evet, bu yıl yaptırmak lazım onu.
Şey yapar anasına. Şey yapar.
Feridun'la biz ektiydik.
Yani onu aşı şey yapar.
İyi görürseniz söyleyin, yapıversin ya.
Tabii o. Bu adam bak.
Evet, marullarım bayağı bir büyümüşler. Çok da güzel olmuşlar hatta. Bunları geçen gün ekmiştim. Şu aralara da şunları ekelim. Böyle. Böcekler yemiş. Ben toplayayım bari, böcekler yiyecek gibi duruyor. Salata yaparım. İçine de domates. Karışık salata. Yeşil soğan. Betüş Hanım'ın soğanları da güzel olmuş. Arkadaşlar, <laughs> marullarımı unuttum. Hep böyle yapıyorum. Bu bahçeye ne zaman gelsem unutup da geri dönüyorum. Bakın marullar kaldı. Allah'tan yukarı eve çıkınca aklıma gelmedi. Bir marul salatası yapalım.
Evet, karga iğnesi otlarım da hazır. Şimdi otlarımı da evde güzelce bir pişireceğim. Bugün Feridun götürmese de ben kendime ot buldum yani. Aslında o götürecekti bana, götüreyim dedi de. Ben bir türlü çıkamadım yani. Geç oldu saat diye. En son vazgeçtim. Poşette almayınca tabii ki de elimde götürüyorum. Merdiven çıkmalar beni yoruyor. Şimdi hızlı bir süpürge yapmam lazım. Daha sonra da otlarımı temizlerim. Böyle bakalım. Evet arkadaşlar, güzelce şöyle otlarımı yıkadım. Soğanı kavurup içerisine attım. Aslında bu son anda çıktı. Size çekim yapmak için bahçeye inmiştim. Böyle çekim olsun istedim. O yüzden topladım böyle. Ama birkaç gündür ot toplamak da istiyordum ama tabii ormana gidip toplarız diye düşünmüştüm ama bir türlü de gidemedim. Bu yemeğimiz burada pişsin. Şöyle kapattım. Burada da mercimek çorbamız pişiyor. Birazdan sonucu gösteririm. Burada da taze bakla yemeğimiz. Bu da pişsin bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir pişti otlarımız. Vitamin deposu arkadaşlar. Özellikle kış aylarında çok oluyor bu ot çeşitleri. Yani bu virüs zamanında da bol bol böyle doğal otlarla beslenmek lazım. Böyle bakalım. Yemeğim de burada pişiyor. Bunu da yine yazdan dondurucuya koydum. Taze bakla. Bir iki tane küp şeker attım içerisine de. Öyle daha lezzetli oluyor. Böyle zeytinyağlı taze bakla. Bu akşamki menümüz böyle bir de mercimek çorbası.
Bu da kaynıyor. Bunu da blenderdan geçireceğim. Birazcık daha kaynasın. Marul salatamız var. Bahçeden toplamıştım biliyorsunuz. Yanına da dünden de biraz barbunya yemeğim vardı. Yani bir sürü 5-6 çeşit yemek oldu. <laughs> Yarın akşama da kalır zaten. Öyle bakalım. Akşam menümü de sizlerle paylaşmış oldum. Evet, ben bu yemeğimin altını kapattım. Bunu içerisine yumurta da kırabilirsiniz. O zaman da harika oluyor. Böyle de yiyebilirsiniz. Ben bu akşam bu şekilde yaptım. Şöyle kapatayım, beklesin diğer yemeklerim pişene kadar. Bu da yavaş yavaş pişiyor. Şöyle bir kere daha karıştıralım. Yavaş yavaş pişiyor yemeklerimiz. Evet, akşam yemeği menümüz de hazır. Menümüzde neler varmış şöyle yakından görelim. Mercimek çorbamız hazır. Salatamız bahçeden topladığım siyah marul salatası ve yeşil soğan domatesten oluşan bir salata. Taze bakla yemeğimiz. Bu da yine burada apartmandaki bahçemde yetiştirmiştim geçen yıldan. Bu yıl bakla ekemedim. Tohumu yoktu. <laughs> Öyle kaldı zaten. Boş ver, çok da önemli değil. Yemeğim vardı, barbunya. Böyle ve bunu da yine sizlerle toplamıştık bugün bahçeden. Bu da yine böyle. Böyle menümüz hazır. Bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım. Sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Akşama da şöyle fırında kestane pişirmek istiyorum. Bakın bunlar da köyden gelmişti. Aşı kestanesi. Buzluğa konulduğunda ilk defa ben bu yıl <laughs> kayınvalidem buzluğa koymuş. Böyle ben de koydum bakalım. O göndermiş, ben de koydum. Bakalım nasıl olacak. Buzlukta kestane saklamak. <laughs> Şimdi bunları çünkü dışarıda çok çabuk bozuluyor yani. O yüzden bakalım böyle denedik bu yılda. Şimdi ben bunları pişireceğim akşama da. Böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle bakalım.